Beyobası beldesinin tarihçesi. Günümüzden iki yüz iki yüz yıl önce Menteşeoğullarından bir obanın şimdiki eski ilkokulun bahçesine yerleşmesiyle bir yerleşim alanı olmaya başlamıştır. Beyobası adını da bu beylerden almıştır. Beyler o yıllarda okulun şimdiki ihate duvarını yapmışlar ve geyik beslemişlerdir. Bir asır kaldıktan sonra burayı terk etmişlerdir. Bu asırda şimdiki köy halkının göçebe olarak yaşayan ataları Beyobası'na yerleşmeye başlamışlardır. Esas yerleşim yerleri denize yakın yerleşmiş, hayvancılıkla geçinen bu kişiler Beyobası'nın yerleşebilir bir verimli bir yer olduğu için birer ikişer yerleşerek bir yerleşim merkezinin oluşmasını sağlamışlardır. Beyobası Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerindeki yıllarda, yani Cumhuriyet'ten önce bir köy haline almıştır. Çevrenin en eski yerleşim birimlerinden birisidir. Yurdumuzda tarım ve sanayinin gelişmesiyle Beyobası gelişmiş, geniş tarım alanları ıslah edilmiş ve kullanılmaya başlanmıştır.
Belde merkezi ile Köyceğiz Fethiye asfaltı arası üç kilometrelik iki şeritli bir yol olup yayalar için kaldırım ve ışıklandırma acilen yapılmalı ve tanıtım amaçlı hem belde girişinde hem de belde merkezinde birer büro, büro olmalı. Belde girişinde tanıtım levhaları konmalı ve belde buradan da tanıtılmalı. Beldemiz yayla turizmine giriş kapısı olup bu amaçlı düzenlemeler ve konaklama tesisleri yapılmalı. Bugüne kadar beldemizin içinde bulunduğu iki proje yapılmış olup bin dokuz yüz elli dokuz yılında Milli Prodüktivite Merkezi olarak hazırlanan projede Belde merkezi ile Köyceğiz Fethiye asfaltı arası üç kilometrelik iki şeritli bir yol olup yayalar için kaldırım ve ışıklandırma acilen yapılmalı ve tanıtım amaçlı hem belde girişinde hem de belde merkezinde birer büro, büro olmalı. Belde girişinde tanıtım levhaları konmalı ve belde buradan da tanıtılmalı. Beldemiz yayla turizmine giriş kapısı olup bu amaçlı düzenlemeler ve konaklama tesisleri yapılmalı.
Bugüne kadar beldemizin içinde bulunduğu iki proje yapılmış olup, bin dokuz yüz elli dokuz yılında Milli Prodüktivite Merkezi olarak hazırlanan projede belde dokumacılıkta ve Yuvarlakçay kıyısında restoran işletmelerinin kurulması gerektiği vurgulanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Turizm Bakanlığı'nca Köyceğiz Gelişim Projesi'nde beldemize yer verilmiştir. Birçok turizm zenginlikleri olan beldemiz, turizmden en az pay alan yerleşimlerdendir. Beyobası beldesi, bin dokuz yüz yirmi dört yılında muhtarlık olan belde, bin dokuz yüz doksan üç yılında belde olmuştur. Halen nüfusu iki bin yedi yüz kırk beş olan belde yedi yüz hanedir. Köyceğiz'in iki beldesinden biri olan Beyobası'nın geçimi tarım ve turizme dayalıdır. Daha çok narenciye tarımı yapılır. Ayrıca belde sınırları içinde Türkiye'nin sayılı balık çiftliklerinden biri olan Bağcı Alabalık elli üç dönüm arazi üzerine kurulmuştur. Turizm zenginliği dikkat çekici düzeydedir. Milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar uzanan Yuvarlakçay üzerinde bulunan tarihi kemer önemli olup kemer hemen korumaya alınmalı. Yakında Akköprü Barajı suları altında kalacak olan Akköprü'den geriye kalacak tek eser bu kemer olacaktır. Trekking doğa için yürüyüşler beldemiz sınırları olup dikkat çekici zenginliktedir. Bu amaçla Yuvarlakçay kıyısından kaynağına kadar bir yürüyüş bandının olması bu geziyi anlamlı kılacaktır. Yuvarlakçay Havzası'nı yılda üç yüz bin kişi ziyaret etmekte olup bozulmamış doğa içindeki restoran işletmeleri dikkat çekici boyuttadır. Beldemizde turizm zenginliklerinden birisi de su değirmenleridir. Halen üç değirmen çalışır haldedir. üç aile turizm amaçlı hamak üzeri üretip satış yapmaktadır. Sancı Mahallesi'nde birçok Roman vatandaş el sanatlarında ileri durumda olup hasır, sep-, sepet türünde üretim yapmaktadır. Üç aile ağaç oymacılığı yapmaktadır. On hızarhane çalışır haldedir. Dünyaca ünlü sığla ağaçları beldemizde nadir ağaçlardan olup orman işletmesi yanında vatandaşlar da sığla yağı üretmektedir. Körüklü iki demirci çalışır haldedir. Türkiye'de ünlü Sandıras su beldemiz sınırları içerisinde su üretip Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırmaktadır. Zengin su kaynaklarının bulunduğu beldemizde taban suları da çok zengindir.